Merhaba arkadaşlar. Modal fiilleri daha önce A1'de öğrenmiştik. Şimdi ise onları geçmiş ve gelecek zamanda nasıl kullanacağımızı öğreneceğiz. Eğer bu konuda eksiğiniz varsa modal fiiller A1 videosunu izlemenizi tavsiye ederim. Hadi başlayalım. Önce Perfekt zamanı kısaca bir hatırlayalım. Perfekt geçmişte olmuş bir eylemi anlatmak için kullanılıyordu. Yani geçmiş zaman. Haben veya sein yardımcı fiili kullanıyorduk. Fakat burada daha kolay işiniz. Modal fiillerde geçmiş zaman yapabilmemiz için yalnızca haben yardımcı fiilini kullanıyoruz. İster hareket belirtsin, isterse belirtmesin hiç fark etmiyor. Hepsini haben ile yapıyoruz. Ich habe gegessen, yedim, yemek yedim. Ich bin gegangen, gittim. Geçmiş zaman kullandım. Şimdi aynı cümleleri modal fiilde geçmiş zaman yapacağım. Ich habe gegessen, ich habe essen dürfen. Ich bin gegangen, ich habe gehen müssen. Her ikisinde de fark ettiyseniz haben yardımcı fiilini kullandım. Hiçbirisinde sein yardımcı fiilini kullanmadım. Ayrıca normal Perfekt zamanda G takısı vardı. Fakat modal fiillerde geçmiş zamanda G takısı eklemedim. Cümle kuruluşumuza tekrar bir bakalım. Önce özne gerekiyor. Öznemiz ich. Haben yardımcı fiil gerekiyor. Bunu özneye göre çekimliyoruz. Ich habe. Cümlenin diğer ögeleri gerekiyor. Buradaki ögemiz Deutsch. Ich habe Deutsch. Ve fiil gerekiyor. Vollverb im Infinitiv. Ve fiilimizi mekmaklı haliyle bırakıyoruz. Çekimlemiyoruz. Lernen. Ich habe Deutsch lernen ve modal fiilimiz gerekiyor. Yine bunu da çekimlemiyoruz. Mekmaklı haliyle bırakıyoruz. Ich habe Deutsch lernen müssen. Genellikle Perfekt modal fiillerde iki tane fiil olur. Bir tanesi çekimlenir. O da haben yardımcı fiildir. Diğer fiilleri ise çekimlenmez. Ich habe Deutsch lernen müssen. Öğrenmek zorundaydım. Biliyorsunuz müssen mecburiyetti. Melimalı anlamında da kullanabilirdik. Burada zorundaydık anlamında kullandık. Er hat nicht zur Party gehen dürfen. Gitmesine izin verilmedi. Dürfen ise izin anlamında kullanılıyordu. Cümlemizi bu şekilde oluşturduk.
Ich habe früh aufstehen müssen. Burada bölünebilen bir fiil var. Aufstehen. Normalinde Perfekt'te ne yapıyorduk bölünebilen fiilin arasına? G takısı getiriyorduk. Burada getirmedik çünkü her iki fiili de hem asıl fiili hem de modal fiili biz mekmaklı haliyle bırakıyorduk. Yalnızca haben yardımcı fiilini özneye göre çekimliyorduk. Ich habe früh aufstehen müssen. Erken kalkmak zorunda kaldım. Er hat das Spiel nicht gewinnen können. O oyunu kazanamadı. Burada gewinnen fiili G takısı diye düşünebilirsiniz fakat değil. Bu fiilin kendisinden dolayı geçmiş zamanla hiçbir ilgisi yok. O yüzden bu da aslında mekmaklı haliyle eklendi. Yine modal fiilimiz können de yine infinitif halde eklendi. Yalnızca haben fiili çekimlendi. O da hat oldu er'den dolayı. Wir haben nicht rausgehen dürfen. Dışarı çıkmamıza izin verilmedi. Buradaki rausgehen fiili bölünebilen bir fiil değil. Bu kendi başına iki fiilin birleşmiş ve dışarı çıkmak anlamı veren bir fiil. Yine bu da aslında mekmaklı haliyle yerleştirildi buraya. Modal fiil dürfen de yine infinitif mekmaklı haliyle bırakıldı. Haben çekimlendi. Ich habe meiner Schwester helfen sollen. Kız kardeşime yardım etmem gerekiyordu. Yine daha önce anlattığımız gibi cümle kuruluşu aynı burada da. Sie hat nach Hause gehen wollen. Eve gitmek istedi. Şimdi ise modal fiillerde Futur ile devam ediyoruz. Gelecek zaman. Gelecek zaman, gelecekte yapmamız gereken işleri veya planladığımız işleri anlatan bir yapıydı. Önce cümle kuruluşuna bir bakalım. Önce öznemiz, daha sonra werden gelecek zaman yardımcı fiilimiz, daha sonra asıl fiilimiz ve en sona modal fiilimiz olarak devam ediyor. Ich werde arbeiten müssen. Çalışmak zorunda kalacağım. Ich werde früh aufstehen müssen. Erken kalkmak zorunda kalacağım. Er wird schneller laufen können. Daha hızlı koşabilecek. Wir werden lange fernsehen dürfen. Uzun süre televizyon izlememize izin verilecek. Ich werde mehr lernen sollen. Daha fazla öğrenmem gerekecek. Sie wird nach Hause gehen wollen. Eve gitmek isteyecek. Modal fiillerde 3 farklı zamanda cümle kuralım. Ich muss arbeiten, çalışmak zorundayım. Şimdi veya geniş zaman olarak düşünebiliriz. Ich habe arbeiten müssen, geçmiş zaman, çalışmak zorunda kaldım.
Ich werde arbeiten müssen, gelecek zaman çalışmak zorunda kalacağım. Perfekt zamanda modal verb ile soru nasıl soruyoruz? Soru zamiriyle soruyoruz ilk sorumuzu. Warum hast du arbeiten müssen? Neden çalışmak zorunda kaldın? Soru zamirimizi başa yazıyoruz. Daha sonra haben yardımcı fiilimiz geliyor. Özneye göre çekimlenmiş halde. Öznemiz daha sonra geliyor ve arbeiten müssen asıl fiilimiz mekmaklı haliyle, modal fiilimiz mekmaklı haliyle cümlemizi oluşturmuş oluyoruz. Weil ich kein Geld hatte. Çünkü param yoktu. Weil'li bir cümle kurdum burada. Weil'li cümlede biliyorsunuz fiili en sona atmak zorundaydınız. Normal düz bir cümlede kurabilirim ben buraya. Ne diyebilirim? Ich hatte kein Geld diyebilirim. Evet, hayır cevabı verebileceğimiz bir soru soralım. Yani fiil ile başlıyoruz ve fiil ile başladığımız sorulara evet veya hayır diye cevap verebiliyoruz. Sorumuz: Hast du gestern zu Hause bleiben dürfen? Geçmiş zamandan bahsettiğimiz için modal fiillerde yine biz bunu ne yaptık? Haben ile sorduk. Gelecek zamanda modal verb ile W-Fragen. Wann soru zamirimiz, wirst, werden gelecek zaman yardımcı fiilimiz, du öznemiz, das cümlenin diğer ögeleri, wann wirst du das machen müssen? Machen burada asıl fiilimiz, müssen ise modal verbimiz ve her ikisi de yine mekmaklı haliyle yani infinitif haliyle bıraktık. Bunu ne zaman yapmak zorunda kalacaksın? Cevabımız ise morgen werde ich das machen müssen. Nein Fragen. Gelecek zamanda modal fiiller ile soru oluşturalım. Yine fiil ile başlıyor biliyorsunuz. Ja, nein Fragen. Wirst du lange warten müssen? Uzun süre beklemek zorunda kalacak mısın? Nein, ich werde nicht lange warten müssen. Hayır, uzun süre beklemek zorunda kalmayacağım. Gelecek zaman fiilimiz werden'i wirst diye başa alıyoruz. Daha sonra öznemiz du, daha sonra cümlemizin diğer ögeleri lange ve warten asıl fiilimizi mekmaklı haliyle beklemek alıyoruz ve müssen modal fiilimizde yine mekmaklı haliyle yani infinitif haliyle cümlemizi yapmış oluyoruz.
Sıra geldi öğrendiklerimizi pekiştirmeye. Alıştırmaları yapmak için videoyu durdurabilirsiniz. Daha sonra kontrol edebilirsiniz. Bayramda Almanca çalışma fırsatı bulabildiniz mi bilmiyorum. Bulabildiyseniz hepinize iyi bayramlar ve iyi çalışmalar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tschüss.
Gücüne güç kat, her yeni gün bir şans. Başlamadan bitme, hayata bir bak şansa. İnanırsan olur hayal dediğin. Düş değil, gerçek olur her şeyin. Fark et ruhundaki ışığı. Senin elinde her başarının anahtarı. Daha fazla bekleme, harekete geç. Bir adım at, kendini keşfet.